Ekranların tek magazin haber programı Hey Canlı bu hafta da dopdolu. Yeni aşk, ilk görüntüler. Nurgül Yeşilçay yeni bir aşka yelken açtı. İlk kez görüntülendi. Neslişah Alkoçlar ayrılık iddialarına ateş püskürdü.
Hayal gücü yüksek bir e, şahısa tabii ki davamızı açtık.
Bebek geliyor.
Ailelerimiz istiyor, biz de düşünüyoruz.
Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde neler yaşandı?
Yabancı jüride olmak gerçekten büyük bir gurur.
Yorucu bir haftayı bitirdik.
Dünyanın en uzun bacaklı mankeniyle çok özel. Ana Hickmann sadece Hey Canlı'ya konuştu.
I love the kebab.
Brezilya lokumuna Hey Canlı'dan Türk lokumu.
Mm. Mm-hmm.
Özge Ulusoy'un sunduğu Hey Canlı bu akşam Show T V'de.